Çamlıhemşin'de Yeni Yıl Coşkusu, Şenyuva Köyü'nde Panayır Heyecanı devam ediyor. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı Şenyuva Köyü, bu yıl ilk kez düzenlenen Yeni Yıl Panayırı ile büyülü bir atmosfer sunmaya devam ederken, hafta sonu konserler ile final yapacak. Bu yıl ilk defa 25-30 Aralık tarihleri arasında başlayan Çamlıhemşin Panayır'da, Cumartesi ve Pazar günü Panayır finalinde konser olacak. Çamlıhemşin Panayırı geçmişin ruhunu taşıyan eski bir köy okulunda, kadın emeği ve yerel üreticilerin ışığıyla aydınlanan büyülü bir panayırda ziyaretçiler ile buluşmaya devam ediyor. Yeni yılın ilk adımın heyecan, sevgi ve dayanışma ile birlikte atılan bu benzersiz atmosferde, müzik eşliğinde dans ederken, farklı atölyelerle deneyim kazanıyor. Çamlıhemşin Yeni Yıl Panayırı'nda kimler var? Bu yıl Çamlıhemşin'in ilk Yeni Yıl Panayırı'nda yer alan birbirinden özel markalar ve katılımcılarla tanışmaya devam ederken, el emeği ürünler, yöresel lezzetler, yaratıcı atölyeler ve ilham verici buluşmalar yaşanırken, Cumartesi ve Pazar günü Panayır finalinde 2 gün boyunca muhteşem konserler sizi bekliyor. Sahne alacak sanatçılar:
Grup 10. Emine Bostancı, Selin Nebioğlu, Bahar Saraloğlu Tuna, Fazilet Polat, Erdem Akın, Eren Çam, Mehmet Kutanis, Fındıklı Kadın Korosu olacaktır. Haber Yavuz Günay.
Biz birlikte Çamlıhemşiniz. Bölgemizi birlikte gündeme taşıyalım. Çamlıhemşin takip et. Gönder paylaşalım.